Mustafa Bey, programın sonundayız ama ben bir de sizin Cumhuriyetimizin 100. yılında anlamlı bir filmde oynadınız. Çok kısa, çok kısa buraya geçişiniz nasıl oldu? Hemen onu alabilir miyim? Çünkü programımızın da sonuna geldik. Bunu da neden soruyorum? Mustafa Bey emekli bir narkotik polisi, eğitimci, yazar, kendini geliştirmiş, bir de sinema filminde oynamış. Yani hiç yılmamış. Burada gençlerimize örnek olmak adına kısacık.
Şimdi Cumhuriyetimizin 100. yılında bu anlamlı bir filmde oynamak benim için gerçekten çok değerli, çok büyük anlam ifade ediyor. Burada "SONSUZA KADAR" isimli sinema filminde yönetmenimiz İsmail Gülnar,
Hı hı.
görüntü yönetmenimiz de Erol Kılıç beylerine çok büyük emekleri var burada. Ve değerli oyuncu arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir film oldu.
Hı hı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının, aynı zamanda milli kahramanlarımızın hayat hikayelerini anlatan bir film bu. Bu filmdeki rolüm de Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk arkadaşı ve aynı zamanda yaveri Salih Bozok Paşa rolünde bana verdiler.
Hı hı.
Tabii bu rol geldiğinde ben de tereddüt etmeden kabul ettim. Çünkü milli kahramanlarımızın o hayat hikayelerini canlandırmak benim için büyük bir onurdur. İzmir'de ve Kemalpaşa'da çekildi.
Hı hı.
Burada filmimizin galası da 11 Ekim'de yine Kemalpaşa'da 15 Temmuz Kültür Merkezi'nde yapıldı. Ve kısa süre sonra da inşallah tüm Türkiye çapında bu filmi izleyeceğiz. Yani yönetmenimden aldığım bilgiler doğrultusunda izleyeceğim şekilde güzel bir haber aldım.
O zaman hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yani inşallah gençlerimize de birer örnek olmuş olursunuz. Yani hayatta hayallerinizden, emellerinizden vazgeçmeyin diyoruz.
Benim 2023'ün Ocak ayında oyunculuk eğitimi almıştım. Bu oyunculuk eğitiminin sonrası oynadığım ilk film.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.